Dün zannedersem yazmış idim Vatikan'la alakalı, işte buraları Hristiyanlaştırma projeleri var falan diye. Dedim ki bizim de Avrupa'yı İslamlaştırma projemiz var. Yani enteresan, insanlar düşmanların sözlerini konuşuyorlar. Farkında olmadan düşmanın gündemini kendi gündemleri yapıyorlar. Ama kendi yapacaklarını konuşan hiç kimse yok. Ben sosyal medyada veya televizyonda hiç duymadım. Ya bunlar bizim buraya geliyorlar, biz de gidelim de Avrupa'da gayrimüslimlere İslam'ı daha fazla anlatalım diye hiç duymadım ben. Niye? Ufuk yok, hedef yok, ufuk yok, hiçbir şey yok. Ama Allah'ın izniyle bunu biz söylüyoruz. Diyoruz ki biz Avrupa'da Allah'ın izniyle oradan İslamlaşması noktasında çok büyük etkiler yapacağız. Sadece orası da değil. Dünyanın her yeri için bunu söylüyorum. Ama Allah'ın izniyle Vatikan'a da gireceğiz. Oranın İslamlaşması için de çalışacağız. Tel Aviv'e de gireceğiz. Oranın İslamlaşması için de çalışacağız. Yani bu iki tane önemli merkezi Allah'ın izniyle İslam'a kavuşturacağız. Bunu da unutmayalım. Tabii ben bunları söylerken değerli arkadaşlar böyle bağırıp çağırarak <laughs> söylemediğim için <laughs> yani gayet olağan, yani bizim için belki normal olduğu için artık biz böyle söylüyoruz da ama bunlar olacak Allah'ın izniyle değerli arkadaşlar.